Can özüm bu çile nedir? Feryadın ömrüm dağılıyor. Ayrılığa dayanamam. Aldığım nefes boşuna. Ayrılığa dayanamam. Aldığım nefes boşuna.
Bir kalemin secdesi. Sarsıntı geçiren kelimeler var dilimde. Sürçülisanı yolda bırakan kırık bir nefes gibi. İsmini çaldırmış, yüreğini aldırmış kelimeler. Duyma, duyma ey gönül, şimdi sükutun vaktidir, vaktidir. Lisanım titrer ey mahi cemalin. Her hecesi secde eder vuslat hayaline. Ben ki, ben ki maşukuna niyaz eden bir kalemim. Her harfimde, ama her harfimde aşkın mühürü gizlidir, gizlidir. Küllerimle yazdım adını kainata. Her zerrem ama her zerrem seninle yanar, seninle susar. Sabrım bitişin eşiğinde bir seyrandır. Varlığın yokluğumun en güzel, en güzel cevabıdır. Ey, ey göğsümde taht kuran sultan aşık. Hicranın bile adınla güzelleşir. Bir kelam et, bir kelam et ki bahar dökülsün dilimden. Zira, zira sensiz her mevsim, her mevsim kışa dönüşür, kışa dönüşür. Bu satırlar kalemini secdeye yatıran bir yüreğin duasıdır. Yazan, okuyan Türkan Çakır Aksu Gülhatun.